Hepinize merhaba arkadaşlar, ben AYKURİ. Bugün neredeyiz? Herkesdeyiz ve güzel bir kasa açılımı yapacağız. Kasa açımına geçmeden önce eğer siz de gelip burada kasa açılımı yapmak isterseniz buradaki promosyon kodu bölümüne gelip küçük harflerle AYKURİ kodunu giriyorsunuz. sıfır nokta yetmiş sent bedava bakiye ve yüzde on yükleme bonusu anında hesabınıza tanımlanıyor. Ayrıca açıklamadaki ve sabit yorumdaki linklerden de gelebilirsiniz. Kodumu kullandığınız takdirde dediğim bonuslar anında hesabınıza tanımlanacak. Apply dediğiniz zaman burada sizi e, buradaki yükleme kısmına yönlendiriyor zaten. E, yüzde on yükleme bonusu buraya gelip aynı şekilde burada da sizde zaten burada gözükecek. Apply dediğiniz zaman yüzde on yükleme bonusu aktive olacak. Ve e, kripto ile yükleme yaparsanız da yüzde altı ekstra bonus var. Türkiye'den direkt olarak ödeme yöntemi var. Haberiniz olsun. Burada ücretsiz çekilişler var. Burada da katılabileceğiniz günlük bedava bir çekiliş var. Bunlara katılabilirsiniz. Bugün bin beş yüz dolarlık gayet yüksek, bayağı yüksek bir bakiyemiz var. Ee, burada normalde best sale kasaları olarak gelen e, bir satır halinde indirimde olan kasalar vardı. Şimdi Black Friday indirimlerinde bunu üç satır haline getirmişler ve ee, bir sürü kasa var burada indirimde işte. Bunları açacağız. Genel olarak fiyatları indirimde olan kasalar. İçindeki şans oranları değişmiyor. Sadece kasaların fiyatları daha düşük. Şimdi ne yapıyoruz? Bunlardan sırayla e, gözümüzü kestirdiklerimizi açacağız. Herhangi bir sıralama yok. Hatta baştan e, sona gidebiliriz ama hızlı bir şekilde gideceğiz. Her birinden birer ikişer tane açarız. Şöyle bunu beş dolar açayım. İçinden çıkabilecekti. Bu full glock kasası işte. Ee, ilk beşliği gönderdim. yedi elliden altı seksene düşüyordu herhalde. Burada Candy Apple geldi bir tane. Bunun F N'si falan gelirse üç küsür dört küsür dolara kadar çıkıyor. E, F T'si geldi. üç kırk sekiz geldi buradan. Yarı yarıya bir zarar var. Şöyle bir kere daha gönderiyorum. Ne geldi? Bu Snake Attack falan fiyatı da bayağı yükseldi bu yeni güncellemeyle beraber. E, Riptide operasyonunun şeyinden. Bu şartların ne olduğunu da anlatayım size arkadaşlar. Bu e, iki tane şart geldi gördüğünüz gibi. Balık Queen ve Neonoira geldi. Bunlar ne oluyor? E, bu kasadan bu şartlar çıkabiliyor diyor ve bu şartlardan dört tane topladığınız zaman profilinizde şart kısmı var. Gidiyorsunuz oraya. dört tane topladığınız zaman eğer dört tane biriktirebildiyseniz e, direkt olarak itemi alıyorsunuz ve hesabınıza çekebiliyorsunuz. O şekilde işliyor bu da. Şimdi burada premium kasasına gelelim. Bundan da açalım. Şöyle ikili ikili e, iki tane açarız. İçinden çıkabilecekleri de görüyorsunuz. Hızlı bir şekilde açalım ki bayağı bir kasamız var. Şu ana kadar da üç bin dört yüz dolarlık bir e, hatırat çıkarılmış. E, bayağı iyi. Bayağı iyi. otuz dolarlık bir kasa için bayağı iyi bir drop. Full injector gelmedi. Gelse güzeldi. Harbiden güzel para eden bir skin. Ucuza bile para ediyor. Yani bunun B S'si F T'si geldi. otuz yedi dolar. Kötü. E, ne kadar ediyormuş? Şurada. Gözüm kesmiyor bu arada. E, ha şurada. Ne kadar? En kötüsü yüz yetmiş dört dolar ediyormuş. Bir kere daha açmayacağım bu kasadan. Şöyle bu kasadan yakın zamanda açmıştım. M dokuz Bayonet kasasından da açmıştım önceki videolarda. Onları da açmayacağım bu videoda. Şöyle kırk bir dolarlık e, kasadan içine çıkabilecekleri görüyorsunuz. Şu ana kadar da maksimumda bu dokuz yüz yetmiş yedi dolarlık e, bıçak çıkarılmış. Biz de şansımızı deneyelim. Şöyle ikili olarak gönderiyorum.
Birincisinden Ice Cold Guardian geldi. Ee, güzel para eden skinlerdi. İkisini de F N'sini verse ancadır. Ee, Velverne F T'si ne kadar? elli altı dolar seksen dört vermiştik. Bir kere daha açıyorum. Ne geldi? Yine e, kötü geldi ya. Stratosferinde artık herhalde sadece F N'si falan iyi para ediyor. O da gelirse. Evet. Ama dediğim gibi herhalde bunun e, skin'in F N'si güzel para etmiyor. Sadece Velverne var kasada. E, ikide iki. Ya full zarar gidiyoruz. Hala güzel bir şey çıkaramadık. Gamma iki, New Beginning bunları falan açmayacağım şu anda. Yüksek bir bakiye ile oynuyoruz. on iki siyah kasasına gelelim. Şöyle on beş dolarlık bir kasa. İçinden şartlarımız bu şekilde. İçinden çıkabilecekler bu şekilde. Maksimum droplar da bu şekildeymiş. Şöyle bundan biz de açalım. Şöyle üçlü olarak göndereyim. Ne geldi? Boş. üç tane boş. Ne kadar diyormuş bunlar? Ee, bunlar on altı yetmiş üç bayağı çöp. Bir kere daha gönderdim. Charge'da bunun F N'si güzel para ediyor. F N'si gelirse tabii ki güzel para ediyor. Ne kadar? Ee, yedi kırk, on dört doksan beş, sekiz kırk beş, otuz dolar. Ee, de, düşündüğüm gibi F N'si para falan etmiyormuş bu arada. Ee, geri geliyorum. Ee, herhalde düşündüğüm skin değildi. Bu e, Epilepsy Chest kasasına gidelim. yüz yirmi bir dolarlık bir kasa. İçinden çıkabilecekleri de görüyorsunuz. bin dört yüz dolarlık e, Butterfly çıkarmış şu ana kadar maksimumda. Şöyle biz de açalım, şansımızı deneyelim bundan. Birli olarak gönderiyorum. Kill Confirmed güzel skin e, ama e, bu kasanın fiyatını çıkarabilecek bir skin mi? Ne geldi? E, seksen dört dolar beta kartı geldi. Şöyle bir kere daha açacağım kasadan. altı yüz do-, dolar civarında açtık bu arada. Dark Water geldi. Ne kadar? yüzde otuz bir şanslı olduğuna göre pahalı bir şey olamaz. Pahalı bir şey olamaz. seksen beş dolar diğeriyle aynı geldi neredeyse. Ya aslında bu skin, e, bayağı pahalıya gidiyor. yüzde altmış iki şansla mı geliyor? Ciddi misin? sekiz yüz dolara kadar çıkıyor bu skin. Geri geliyorum. Ee, şurada Premium Knife kasasını açalım. Açalım. Bir tane de bundan açalım. Şöyle içinden çıkabilecekleri görüyorsunuz. Full bıçak ve içinde güzel şanslarla, harbiden üst itemler güzel şanslarla geliyor ama tabii kasanın fiyatı da tuzlu. Minimumda ne alıyoruz? yetmiş sekiz dolar civarında bir şey alıyoruz. Yani yarı yarıya. Gönderdim bir tane. Rust Coat yani para etmiyor abi. Kaç dolar? yüz dolar etmiyordur şu anda büyük ihtimalle. Ee, aynen yetmiş yedi doksan yedi etmiyor. Geri gelelim. Bir tane daha açmayacağım kasadan. Spectrum Search. Şu ana kadar artı da değiliz. Artık kasaların fiyatları pahalı. Güzel bir büyük bir drop bekliyorum ki ancak bizi kurtarsın. Şöyle içinde çıkabilecekleri görüyorsunuz. Şöyle gönderelim bundan da. Dörtlü olarak gönderelim. Bir tane açalım bundan.
Ee, boş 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 boş. Full bu skinden koymuşlar kasalara ya. Vallahi alt item olarak full bunları koymuşlar. Ee, otuz beş dolar. Geri geliyorum. Abi hala bak hiçbir şey çıkmadı. iki dolarlık A K kırk yedi kasaları bunlar, e, kasa savaşlarında açarız. Riptide Tiger kasasına gelelim. Bu kasadan zamanında çok güzel itemler aldım. Ee, şu anda alabilecek miyim? Bakalım. Şöyle bir şansımızı deneyelim. Kaç dolara açalım? Bunu da üç dolara açalım. Bir Iron, bir Iron, Orange Tibet. Abi boş. Hepsi boş. Bu üçü de boş yani. Ee, para etmiyorlar. Kaç? seksen üç dolar. yüz dolar, seksen üç dolar. Bir kere daha açıyorum. Ne geldi? Orange Tibet, bir Iron. Hep aynıları. Şans oranları ne bunların ya? Ee, yirmi dokuz, yirmi yedi, yirmi dokuz, seksen beş dolar. Bundan bir kere daha açsam ya. Bir kere daha açıp şansımı deneyeceğim bu arada kasadan. Ee, gelen itemler hani o kadar zarar etti. Şey gibi değil. yüzde yirmisi geliyormuş gibi değil. Bulldozer geldi. Güzel para ediyor olman lazım senin. Beni yüz doksan dört dolar güzel. iki yüz elli üç dolar güzel geldi. Ee, bu kasadan açardım açardım ama şu anda devam edelim. Diğer kasalara da bakmak istiyorum. Ee, Riptide Tiger Grandmaster kasasından şöyle kasaların fiyatlarına bir göz gezdirdim mi? Tamam. Şöyle bundan bir ikili açabiliriz. İçinden çıkabilecekleri de şöyle bir göstermiş olayım. Şu ana kadar maksimumda beş yüz elli dokuz dolarlık bu X-ray çıkarılmış. Şöyle ikili olarak gönderdim. Ne geldi? İki tane Guardian geldi. Mükemmel. Yani yüzde altmış sekiz şansla geliyorsun. Diğer itemlerin tamam şansları ona göre biraz artıyor ama olmaz yani. Güzel değil. Hoşuma gitmedi. Ee, şöyle son bir kere de şu Masamune Knife kasasından bir tane açalım. Sonra Riptide Tiger kasasından açmak istiyorum. İçinden çıkabilecekleri de görüyorsunuz. Bir tane gönderiyorum. Slaughter gelsin. Hayır, Slaughter gelsin. Raskot. Vallahi yetmiş yedi dolar. Video öncesinde dedim bir kasa açayım. kırk beş dolarlık kasadan dört yüz seksen dolarlık beş yedi çıktı. Videoda hiçbir şey çıkaramadım ya. Vallahi hiçbir şey demiyorum ya. Harbiden bu kadar şanssızlık olmaz. Geliyorum şuraya. Riptide Tiger kasasından açacağım. Divinity kasasını falan geçiyorum. Şöyle. Ee, şöyle kaç gönderelim? Beşli gönderemiyoruz. Dörtlü bir şekilde göndereyim. Son bir tane. İçinden çıkabilecekleri de gördünüz zaten. Gönderdim bir kere daha. Bize de bu arada en kötüsü gelmiş. Yani üç yüz altmış altı dolar çıkarmış burada arkadaş. Ee, bir gayran Orange Tibet, bir gayran Orange Tibet. Boş.
yüz on bir dolar. Dediğim gibi yüz otuz dört dolar, yüz on bir dolar. Ya abi harbiden farmlanabilecek bir kasa. Pahalı bir kasa ama hani açmak yüksek bakiyeyle oynuyorsan mesela gerçekten geri dönüş olarak kötü olmayan bir kasa. Harbiden açmayı sevdiğim bir kasa ama e, buradan da artıya geçebildiğinizi e, söyleyemem. Şöyle on altı dolarlık da bir bakiyemiz kaldı. Hepsini harcamış olalım. Hangisini açalım? Şu e, bari Divinity açmadık. Divinity açalım bir tane. İçinde bunun da çok güzel itemler varmış bu arada. Player iki gelseydi bari, Vision yüzde doksan sekiz şanslı. Bugün kasalardaki en yüksek ihtimalli itemler haricinde bir şey çıkaramadık. beş otuz dokuz geldi. sekiz kırk vermiştik. Ee, geri geliyorum. Şöyle son olarak da iki üç tane şundan açalım. Ee, şöyle üç tane bundan göndereceğim. altı nokta otuz sonrasında bir şey daha açmama gerek yok. Bu da full mor çıkan bir kasa içinden. Ee, boş. üç tane boş item geldi. Road Rush bak dibinde durdu. Ee, bir elli beş Road Rush güzel para eden bir skin. bir dolara kadar çıkıyormuş. Şöyle geri geliyorum. Ee, profile gelelim artık. Abi full zarar olduğunu biliyorum ama bari bin dolarlarda kalabildik mi? Kaldık. En azından bin yüz altmış bir dolarlarda kalmışız. Bir tek karlı çıkardığımız item herhalde bu bulldozer. iki yüz dolar güzel bir kar. Ee, onu da Riptide Tiger kasasından çıkardık. Geri kalanını da herhalde artıya geçebildiğimiz bir şey görmedim ben. Bayağı şanssızlık. Şanssızlık yapacak bir şey yok. Ama genel olarak e, kasalar indirimde olduğu için bu kadar şanssız olmamıza rağmen e, fiyat olarak büyük yüksek bir bakiyeyle oynadığımızı e, şey yapıyorum. Yani bin beş yüz dolarda evet üç yüz, e, üç yüz kırk dolar büyük bir zarar. Ama şunu mesela elli dolar olsaydı ve işin sonunda ona orantılı bir şey kaybetseydim ve devam etseydi oynamaya belki daha fazlasını çıkarabilirdim. Veya sadece Riptide Tiger atsaydık şurası bin üç yüz bin dört yüzlerde kalabilirdim minimumda. Belki e, olmadı ve hepsini açalım bir deneyelim dedik. İndirimde kasalar yine de mantıklı kasalar. Ben indirimde kasaları açmayı mantıklı buluyorum. Siz de gidip e, bakarsınız, şans oranlarına falan bakarsanız zaten e, ne açtığınızı e, ben söylemiyorum. Kendiniz artık e, gözünüze ne kestirdiyseniz, ne size mantıklı geldiyse onu açarsınız veya açmazsınız. Size kalmış bir durum. E, dediğim gibi eğer oynamak isterseniz sadece buradaki promosyon kodu bölümüne gelip küçük harflerle aykuri kodunu girdiğiniz zaman yüzde on yükleme bonusu ve sıfır nokta yetmiş sent bedava bakiye anında hesabınıza gelecek. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.